Ezgi?
Ali ile konuştum, hallettim. Bir sorun yok.
Çok sağ ol. Seninle konuşmamız lazım. Önemli.
Nesrin, ben seni sonra arayayım mı?
Tamam, görüşürüz.
Kimle konuşuyordun?
Sevda'yla.
Ne diyor Sevda?
Yürü. Yürü.
Oyun mu oynamak istiyorsun Ezgi? Hı? Elimi çekeceğim. Cevap ver.
Ali'nin telefonunu bulmuş. O yüzden aradım. Yemin ederim başka bir şey yok.
Ali'yi gördü mü?
Canımı yakıyorsun.
Ali'yi gördü mü?
Görmüş ama o olduğunu bilmiyor, tamam mı? Bırak lütfen. Canım acıyor.
Nerede ya? Almış olmam lazım ama. Şurada belki olabilir. Burada da yok.
Yok mu?
Bilmiyorum, buradaydı.
Merhaba. Günaydın. Günaydın. Nasılsın?
Günaydın.
Sağ olun, siz? İyiyim ben de. Teşekkür ederim.
Almadım herhalde.
Günaydın.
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 Ben Mert'le ilgileneceğimi söyledim size ama...
Bize biraz izin verebilir misiniz?
Anne.
O akşam için özür dilerim.
Sakin ol. Sorun yok. Hatta ben sana teşekkür ederim. Kabuğunu kırmasını sağladın. Gidin, gezin. Hatta evden de kaçır. Sadece benim haberim olsun hep. Hı? Belki bir gün birlikte de kaçarız.
Tabii. Tabii.
En sevdiğin yemek ne?
Salçalı makarna.
Çok zor menü ama ben şansımı deneyeceğim.
Anlamadım.
Okuldan sonra yemeğe bekliyoruz hep.
Ay yok yani çok isterim. Çok isterim ama ortam gergin, evde durumlar karışık. Ya yine ben de şansımı denerim. Dayım izin verirse.
Verir bence. Neden vermesin ki?
Bence de.